Rade Krunic, Bosna Hersek'ten Avrupa'ya. Rade Krunic, 7 Ekim 1993 tarihinde Bosna Hersek'in Foça şehrinde doğdu. Futbola 13 yaşında Sutjeska Foça'da başladı ve 2013 yılında Donji Srem'e transfer oldu. 2014 yılında Hellas Verona'ya transfer olan Krunic, aynı yıl içinde Donji Srem'e geri kiralandı. 2015 yılında Borac Čačak'a transfer olan Krunic, buradaki performansıyla dikkat çekti ve 2016 yılında Empoli ile sözleşme imzaladı. Empoli'de 4 sezon boyunca forma giyen Krunic, 112 maçta 20 gol ve 12 asistlik performans sergiledi. 2019 yılında 8,6 milyon avro bonservis ücreti karşılığında AC Milan'a transfer olan Krunic, ilk sezonunda 32 maçta 3 gol ve 5 asistle oynadı. 2020 ila 21 sezonunda da Milan formasıyla 38 maçta 6 gol ve 6 asistlik performans sergiledi. 2022 ila 23 sezonunda AC Milan'da forma şansı bulmakta zorlanan Krunic, 2023 ila 24 sezonunda Fenerbahçe'ye kiralandı. Rade Krunic, 2016 yılında Bosna Hersek A milli takımına davet edildi ve ilk maçına 29 Mayıs 2016 tarihinde Azerbaycan karşısında çıktı. Krunic, Bosna Hersek formasıyla 20'den fazla maça çıktı.